bayezid Bestami Hazretleri, büyük velilerden. Bir gün tımarhanenin önünden geçiyor. Tımarhane hizmetçisinin tokmakla bir şeyler dövdüğünü görüyor. Ne yapıyorsun? Hizmetçi, burası tımarhanedir. Delilere ilaç yapıyorum. Benim hastalığıma da bir ilaç tavsiye eder misin? Hastalığını söyle. Benim hastalığım günah hastalığı. Çok günah işliyorum. Ben günah hastalığından anlamam. Ben delilere ilaç hazırlıyorum parmaklığının arasından konuşulanları duyan bir deli, bayezid Bestami Hazretlerine, ''Gel dede gel, senin hastalığının çaresini ben söyleyeyim.'' diye seslendi. bayezid Bestami Hazretleri delinin yanına sokularak, ''Söyle bakalım benim derdime çare nedir?'' dedi. Deli, şu ilacı tavsiye etti, tevbe köküyle istiğfar yaprağını karıştır.'' Kalp havanında tevhid tokmağıyla döv, insaf eleğinden geçir, gözyaşıyla yoğur, aşk fırınında pişir. Akşam sabah bol miktarda ye. O zaman göreceksin senin hastalığından eser kalmaz dedi. Bu güzel ilacı öğrenen Bayezid Hazretleri. Hey gidi dünya hey, demek seni de deli diye buraya getirmişler deyip oradan ayrıldı. Bu ilaç halen günah hastası olanlara tavsiye olunmaya değer bir ilaçtır. Yani bu formülün hükmü hala devam etmektedir.